Arkadaşlar şimdi kendi evimize doğru gidiyoruz. Buralara sensörlü lamba taktım. Sen görünecek yanıyor. Gece gelen olsa böyle şu an karanlığa doğru gidiyoruz. Yürüdükçe ışıklar yanar. Şimdi burada yanacak. Yandı. Yukarıdaki de yandı. İnsan görünecek böyle yanar. Çok güzel oluyor. Hiç karanlıkta kalmaz. Burada bir canlı gezdi miydin yanar. Şimdi arkaya geçeceğim. Arkada karanlık. Arkada yanacak şimdi. Evin arkası. Burası da yanar. Yandı. Hareket lamba. Köyümüz böyle. Ay ışığı da gündüzlük gibi. Lahanalarımız böyle.